Türkiye ve Libya hükümeti arasında 27 Kasım 2019'da imzalanan Güvenlik ve Askeri İşbirliği Mutabakat Muhtırası kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları Libya'da askeri eğitim ve danışmanlık görevi icra ediyor. Meşru hükümeti devirmeye çalışan Halife Hafter'e bağlı unsurlar, işgal ettikleri yerlerden çekilirken pek çok bölgeyi el yapımı patlayıcılar ile tuzaklıyor. Libya hükümetinin talebi üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı bomba imha ekipleri, yerleşim bölgelerindeki el yapımı patlayıcıları ve bombaları temizliğe başladı. Anadolu Ajansı'ndan Enes Canlı'nın haberindeki fotoğraflarda Libya'daki patlayıcı temizliği sırasında Elektroland Defence firması tarafından tamamen yerli imkanlarla geliştirilip üretilen TMR-I Dinçer ve TMR-II Çetin patlayıcı imha robotunun da faal bir şekilde kullanıldığı görülüyor. TMR-I Dinçer patlayıcı imha robotu, 5 eksen robotik kol ve yeni nesil paletli yürüyüş kabiliyetine sahip, EOD, IEDD keşif gözlem işlemlerini gerçekleştirerek alan temizliği sağlanmasında yardımcı olan Dinçer, 360 derece dönebilen kıskacı ile şüpheli nesne veya cisimlere anında müdahale imkanı sağlıyor. Dinçer'in modüler yapısı sayesinde istenilen faydalı yükler takılabilirken, engel ve hendek geçebilme, merdiven ve rampa tırmanabilme özellikleri sayesinde her türlü arazi şartında görev yapabiliyor. Kullanıcı tarafından kontrol konsoluna video ve resim kaydedebilme özelliğine sahip olan Dinçer, operasyon sonrasında kayıtları izleyebilme imkanı tanıyor. 3 saate kadar operasyon süresine sahip Dinçer, 500 metre kablosuz kontrol alanı ile kullanıcısına güvenli bölgeden müdahale imkanı sağlıyor. Dinçer, şarj edilebilir bağımsız bir bataryaya da sahip. TMR-II Çetin ise 2 saate kadar kesintisiz operasyon süresi ve 250 metre kablosuz kontrol alanı ile uzun süren ve tehlikeli operasyonlarda etkin rol oynuyor. Dinçer gibi Çetin de rampa tırmanabiliyor, engel ve hendek aşabiliyor. Çetin, av tüfeği, probe, kablo makarası, tırmık, kontrol paneli, su topu, keski, çevre izleme kamerası, makas ve gözlük gibi aksesuarlara da sahip. Robot kolun sökülüp takılması için Picatinny ray sistemine sahip Çetin, 25 kilogram azami faydalı yük taşıyabiliyor.